Gazze'de, Gazze diyorum. Bir çocuk Allah'ın izniyle o taşı aldı, İsrail tankına vurdu. Medet ya Şeyh Abdülkadir Geylani dedi. O tank paramparça oldu, biliyor musunuz?
Allahu Ekber.
O taş tank savar oldu. Allah'ın izniyle. Bakın. Yani Yüce Rabbimizin izni dahilinde bakın. Evliyalarımız da oradalar. Vallahi bir tane zuhuratta Abdülkadir Geylani Hazretleri görüldü Gazze'de. Ben 300 bin kişinin yarasını tedavi ediyorum. Ve mübarek elleri sakalları kan içerisinde görüldü.
Allah.
Ve Muhammed Mustafa da Gazze'de Gazze'lilere su veriyor, dağıtıyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bakın şehitler ölmez.
Allahu Ekber.
Bir tane sahabe var. Şehit oldu. Evliyalardan da rivayetler var. Mübarek ne yaptı biliyor musunuz? Başı kesildi. Kesilen başını diyor sol eliyle aldı, böyle tutuyor ve sağ eliyle de cihat yapıyor. Bakın başı kesildi.
Döne döne bir de.
Evet. Ve tutuyor başını, kesilen başını tutuyor.
Allahu Ekber.
Başı gövdesinde değil. Bakın başı gövdesinden ayrılmış. Başı ayrı, gövdesi ayrı.
Allah Allah.
Başı burada, gövdesinde baş yok ama elinde kılıç ve hala kafirlerle savaşıyor.
Allah Allah.
Bakın Sultan Şeyh Mus Mardin'de. O da Seyyid Ahmed er-Rufai'ye bağlı. Ukayl el-Minbici'nin halifesi. Ukayl el-Minbici de Seyyid Ahmed er-Rufai'nin hizmetinde. Çok büyük bir zat. Hala tasarrufu devam